Like Nastya.
Ben seyahate çıkıyorum. Nereye gideceğim? Wow, Fransa. Oh. Selam.
Merhaba. Buyurun. Çantanızı da koyun lütfen. Tamam. Durun. Kontrol etmem gerekiyor.
Tamam.
Bakabilir miyim?
Tamam.
Uh-oh. Hayır, hayır, hayır.
Neden?
İşte kurallar burada.
Tamam.
Sıradaki.
Selam.
Pasaport lütfen.
Pasaportumu unuttum.
Pasaport yoksa yolculuk da yok.
Tamam, tamam.
Sıradaki. Sıradaki.
İşte pasaportum.
Nereye gidiyorsun?
Fransa.
Ziyaretin amacı ne?
Tatil için.
Tamam. Sıradaki.
Ben bir Rus kızıyım.
Hayır, Japon bir kıza benziyorsun.
Şimdi ben bir Rus kızıyım.
Hayır, İspanyol bir kıza benziyorsun.
Tamam.
<laughs>
Şimdi ben bir Rus kızıyım.
Hayır, Mısırlı bir kıza benziyorsun.
Şimdi yemek zamanı. Nefis nefis.
Affedersiniz. Biraz yiyecek alabilir miyim lütfen?
Tamam. Para. Teşekkürler.
Oh, geldik. Yaşasın.
Güle güle.
Güle güle.
Uuu.